Selam arkadaşlar, bugün sizinle Harun'la beraber Rainbow Friends oynuyoruz. Harun'un şu anda video çektiğimin haberi yok. Ne oluyor lan? Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Biz birazcık oynadık arkadaşlar. Sanırım orada olduğu biliniyor. Ne yaptın lan? Onun için endişelenme gerek yok ama kör. Evet kör. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir? Lan beni bu oyunda iki kere yakaladı lan. Yakaladı yani. Mavi beni o kadar da fazla yakalayamadı. Şimdi hemencecik şeylerimizi alalım. Harun onu alsın. Tamam. Ee, ben de şunu alayım. Ya şu yeşili de hiç sevmiyorum ha. Çünkü bak kör kutuya saklansak bile hani kör olduğu için tövbe estağfurullah, bu ne lan? Ağzını ne biçim saklan buraya saklan. Gelme. Evet. Lan geliyor geliyor geliyor, bir saniye bir saniye. Ölmek istemiyorum. Kaç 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 kaç. Şu yemek sepetlerini şeye götürecektik, tiyatroya. Zaten Rainbow Friends oynayanlar biliyordur. yirmi dakika falan yapmayacağım çünkü uzun olunca yapacak bir şey yok. Atmıyor videoyu. Uzun video yapınca ara sıra öyle bakacağım. Yemek paketlerini bul, tiyatro yerine götürme yokları ya abi biliyorsun zaten, şunu her seferinde söylemene gerek yok. Bu arada arkadaşlar bakın bende şöyle kutular var. Varsayılan parti turu neyse sayınız. Ya ne geliyorsun, green midir nedir ya adı? Greenmiş ne biçim ad lan? Ma blue. Blue nerede lan? Blue'yu hiç görmedim bu halde. Az önce geldi gördüm de şimdi gel görmedim. iki dakikalık video. Hemen de öyle yirmi dakika olacak değil Umut, sen de abartma ya. Hmm. Şimdi bu yemek sepetlerini hemen de buraya götürelim. Uf, yirmi para verdi. Anam Blue burada. Kutuya gir. Adın. Ya bunun düzenlemekle uğraşamam ha. Gitti ya. Harun nerede şu anda? Harun'u da bulamıyorum ki. Harun. Ha, Harun burada. Gel kanka. Videodayım. Vi- ne biçim yazdım lan ben bu videoyu? Kanka videodayım dedim. İnşallah ölmez videodayım deyince. Harun ölürse bu arada kapatabilirim ama hemen değil.
Oo, şato gibi bir yerdeyiz. Ne yazıyor? You only... Ne lan bu? Abicim burada hiçbir şey yok ki. Ben bu odaya ilk defa giriyorum vallahi. Vallahi ben bu oyuna Rainbow Friends'te ilk defa giriyorum. Anam. Turuncu el lan bu. Diye ses çıkarttı. yetmiş beş paramız var. Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasını terk etti. Belki yiyeceğin kokusunu almıştır. İyi ki almıştır inşallah kanka yani, neyse neyse. Evet. Baba proyum ha ha ha. Bu arada Harun arkadaşlar şu. Harun benim kılığıma girdi. Ama tek fark onda öküz yok. Çünkü e, o öküzü bulamadı herhalde. Gel kanka televizyon izleyek ya. Bak o, o green, ben ise blue. Ben burada orange da var. <coughs> Bu gece son gece. Evet. Şey, e, makinemi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğunu olduğunu göstereceğim. Efendim tamamdır. Hmm. Ne, havalandırma neden akmaya başladı? Abi ben onlardan geçemem ya. Ama bak eğer o purple yoksa geçebiliriz istediğimiz gibi. Hey ker blue, ne haber blue, blue maviş. O, o yerde iğne var. İğneyi al. Harun sürekli oradan gidiyordu. Orası Blue'nun başladığı yer. Neden gidiyor bilmiyorum. Ben or ben olsam oradan gitmem. Ee, buraları çok kolay geçiyoruz zaten biz. Oo, Blue orada, Blue orada, Blue orada. Kaç kaç kaç. Buraya geldim. Şuranın içinde bir şey var mı bakalım. Oo, burada bir şey varmış. Güzel. Bakalım burada mı? Mor olan. Mor burada da değil. İnşallah burada bir canavar yoktur. Harun öldü mü bakayım? Yok ölmedi. Ölseydi zaten oyundan çıkardı. Ben de çıkarım. E yani izlerim aslında Harun'u ölürse. Oo, Blue ne haber lan? Sigortaları bul. Ne sigortası kardeşim bunlar? İğne değil mi? Ben bunları iğne diye biliyordum. Neresi iğne lan bunun? Ateşe benziyor biraz daha ama. Hı, tiyatroya geldik. Al bakayım. Düt düt düt. Lan koysana. Heh. Şşş.
O Green ne haber lan? Green nereye gidiyor? Bizi terk etti. Burada ya, burada ya. Buradan geçemem ben. Vallahi bu şu oradaysa ben oradan geçemem. Vallahi korkuyorum. Heh, gitti. İstediğim türlü geçebilirim şimdi. O bizi bu arada içine çekiyor eğer oradaki şey. Eğer bak mesela eğer oradaki buradaki mor buradaysa şuralara basmamız lazım. Ayak izinden gitmemiz lazım. Yoksa bizi iç, ventten içeri çekip öldürüyor. Sanki Among Us oynuyoruz kardeşim. Among Us'ta vente çekip öldürmek yoktu ama. Blue'nun sesleri geliyor bir yerlerden. Ya oğlum buraya gene mi geldim? Yok. Aç kapıyı. Hiçbir şey yok. Yok. Oo, burada bir tane hile var. Allah Allah sesleri geliyor. Nerede? Nerede? Tövbe estağfurullah, buraya girmiş. Korktum lan. Ama abi ben oraya girmeden ben tiyatroya nasıl gideyim? Başka yerlerden gidebilirim de uzun sürer. Neyse mavi okları takip edek. Onun şuraya de değeceğim diye korktum. Bir şey olmaz ama. Şey iyiyim. Şurada bir şey var mıdır? Her, bakacağım az sonra, az sonra bakacağım. Hayır. Turuncu çizgilerden geçmemek lazım. Görünüşe göre bir turuncuyu yemeyi unutmuş. Kapıyı kim çalıyor? Tövbe estağfurullah. Kim o? Kim o kardeşim? Herkes burada. Şu turuncu çiz, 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 çizgilere basmamız lazım. Basmadan geç, basmadan geç. Hop buradan. Yoksa şu tip, şu turuncu tip. Ananın yeşil burada. Yeşil, yeşil, green. Green beni bıraksana be kardeşim. Hadi ama green'cim ya. Biz burada ölüyoruz ya. Bak şurada blue. O kör bu arada, bizi göremez. Ya çekilir misin? Heh, geçti. Oğlum ne saçma sapan yerleri. Aa bizimki oldu. Kutu. Allah öleceğiz öleceğiz vallahi öleceğiz. Harun oradaydı da gidemedim Blue yüzünden.
Tamam. Geliyor mu lan? Lan nereden gördün beni? Neyse. <coughs> Kutudayım, beni göremezsin. Hadi hadi. Öyle kutudayım kutudayım, göremez ki göremez ki. Arkadaşlar Rainbow Friends'in daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atabilirsiniz. Oha, hepsini şey yapmışız. Bir tek bir tane kalmış. Zaten burada gösteriyor dostum. Harun nerede acaba? En son onu şurada görmüştüm. Dur. Şu pislik Blue yüzünden Harun'la bir türlü takılamıyoruz ya. Diğerleri... Bak Harun şuradaydı az önce. Anın. Oğlum vente bakmadan geçtim. Bakmamız lazım vente. Ya yeni mi yangın başladı? Heh, Harun'u en son burada görmüştüm ben. Sonun... Yeşil nereden geliyor? Sonuncu yerini gösteriyor. <gasps> Abi her şey çok tehlikeli olmaya başladı. Orange gelme. Gelme. Aldım sonuncuyu. Gel Harun gel. Ve sonuncuyu da lak diye sokuyorum. Bam! Beş sonunda. Yüz. Evet. Neler oluyor bu oldu bana? İnternet gitti. Görün. Ne makine iyi mi görmek için çok karanlık. Kanka mak makine çok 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 güzel. Efsane güzel ya. Değil mi arkadaşlar? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Aa, elektrikler gitti. İyi bir şey görüyoruz ortalığı arkadaş. Bu ne? Benim tövbesine. Ağrı ne? Yok biz bu chat'i kapatalım. Görünüşe göre elektriği geri açman gerekecek. Ya abicim niye uğraşayım? Defol git ya. Yedek jeneratörü güçlendirmenin bir yolunu bul. Ya kardeşim he he. Hani bu son geceydi lan? Kim bilir? Belki daha sonra hepimizin gitmesine bile izin veririm. Ver kardeşim. İnşallah verirsin. Demeden bunu, bunlar, bunlara bir ihtiyacım olacak. Lan defolup git. Kanka bu ne?
Vallahi bilmiyorum vallahi. Lan nereye geldik oğlum biz? Sesli anlatmayı. Ne olmuş A Q buraya? İlk başta tanıyamadım neresi olduğunu. Gölgelerimizi görüyorum sadece. Bura nere lan? İlk başta ne güzel çocuk yeri gibi bir yerdi. Şimdi de korkunçun teki oldu ya. Blue'cum. Hadi bak defol git ya. Blue mudur ne? Ananın da... Lan orada purple da orada. Anam yeşil de burada. Lan ne yapacağız? Ölüyordum, Allah belanı versin. Şerefsizler bizi sıkıştırdılar ya. Saklan buraya. Haritanın dışını görüyorum. Pil bulmamız gerekecek. Bataryaymış. Ee, yüzümü bile adam akıllı göremiyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de yüzümü niye çok karanlık görüyorum? O gülümseme bile kapkararmış ya. <laughs> Ne oldu lan ezik köşeye bakayım. Şimdi adam sinirlenip bizi gebertecek.